Sevgili arkadaşlar, bayağıdır kafamda eee, olan bir şeyi size anlatmaya çalışacağım. Yani ne kadar becerebilirim bilmiyorum ama formasyonlar, bakın siz formasyon çizmeyi, takip etmeyi bilmiyor olabilirsiniz. Ama TradingView'un bu e, ücretli kullanıcılar için bir özelliği var. Şuraya geliyorsunuz. Teknikler bölümüne gelip paternler, yani kalıplar, davranışlar diyorsunuz. Burada geldiğinizde All Chart Pattern, pat-, Patterns diyor işte. Neyse artık anladınız. Bunu eklediğinizde şuraya kullanmaya başladığınızda arkadaşlar bakın şöyle size bir hissedeki tüm paternleri yani tüm formasyonları gösteriyor. Şimdi ben hiçbir çizim yapmadan Borsa İstanbul'daki tüm formasyonlara çok kolay bir şekilde sahip olabilirim. Yani benim oturup da formasyon aramama gerek yok. Bu zaten otomatiğe bağlanmış bir şekilde buradaki sistemin içerisinde var. Ama Adil Hoca neden formasyonları kullanmıyor? Neden formasyonlara çok önem vermiyor? Çünkü arkadaşlar formasyonların başarı oranı yüksek değil. Bakın tekrar söylüyorum. Formasyonların başarı oranı yüksek değil. Formasyonlarla güvenilir işlem yapmanız garanti değil. Ya da şöyle söyleyeyim. Yani yüzde yetmiş değil formasyonların başarı oranı ya da yüzde seksen değil. Anlatabiliyor muyum? Neden diyeceksiniz? Ya bir örnek açalım, inceleyelim buradan. Şimdi bakın. Formasyon şurada çalışmış. Burada çalışmış. Ne çalışmış burada? Düşen kama. Burayı hedef vermiş. Şu bölgeyi hedef vermiş. Okey. Zaten dipte. Yani şuradan herhangi bir yere hedef verse zaten gelecek. Yani bunun için bakalım kaç günlük bir süreç gerekmiş bunun için? Tam yüz iki gün. Peki bir formasyon da burada olmuş. Burada da yükselen kama olmuş. Bakın aşağıya hedef vermiş ama gelmemiş. Gördünüz mü? Bu hedef gelmemiş. Devam etmiş. Şurada bak, ikili dip diye bir formasyon bulmuş. Hedef olarak burayı vermiş. Burası da kendi zaman dilimi içerisinde gelmemiş. Bakın formasyonların da bir zaman damgası var. Bunu şuraya kadar uzatmış mesela. Geldik.
Burada bakın bir üçgen formasyonu oluşmuş. Üçgen var. Buradan geliyor, başlatıyor, çakıyor, gidiyor. Buraya hedef vermiş. Gelmemiş. Yine düşen kama formasyonu var. Gelmemiş. İkili dip var. Bak gelmiş burada. Görüyor musunuz? Şurada ikili dip var. Burası gelmiş. İkili dipte ne yapıyor? Dipleri buluyor. Buradaki tepeli alıyor. Bu aradakini yukarı koyup hedef veriyor. Şimdi burada bir ikili dip formasyonu var. Şu an gelip gelmeyeceği daha belli değil. Çalışıyor. Ve dipte aşağıda yine bir kama formasyonu gelmiş. Çalışmış. Devam edelim. Bakın şu çalışmamışlar. İşte rising wedge diyor ya, bridge neyse artık İngilizce telaffuzda biraz şey. Eee, burada ikili dip şu an reddedilmemiş ama işliyor orada görünmüyor. Aksa'ya gelelim. Bakın Aksa'nın hedeflerine bakalım şöyle ne olmuş? Aksa için burada ne demiş bize bakalım bir? Rectangle yani dikdörtgen formasyonu. Buraya hedef vermiş. Gelme ihtimali bence yok. İkili dip formasyonu çalışmış, çok yaklaşmış ama hala gerçekleşmemiş. Yukarıda şuradaki e, dikdörtgen formasyon buraya gelmemiş. Şurada çalışan formasyonlar, wedge hani o düşen kama formasyonu dipte oluştuğu için zaten hani gelmeme ihtimali yok. Oraya dandirikten formasyon uydur yine gelir. İşte burada bir tane obo var. Obo formasyonu şu bölgede. Burası gelmemiş. Bakın. Devam ediyorum. Evet. Şimdi bakın şurada gerçekleşmeyenler var. Şurada hatta açıp iyice burayı e, kirletmek istemiyorum. Yani oldu. Ha, tamam tümünü açmışız. Yani gerçekleşen, gerçekleşmeyen hepsini açın demişiz. Mesela A K S G Y'ye bakalım. Buradaki formasyonlara bakalım. Bak burada formasyon vermiş, gelmemiş. Buradaki gelmemiş. Buradaki gelmemiş. Şuradaki gelmemiş. Buradaki gelmemiş. Aksu'ya bakalım. Bak bu hisse dibe gelmiş. Büyük bir ihtimal benim diğer göstergeyi de açsam orada da gösterecek ama gerçi bu farklı patern. Mesela bak şurada gördünüz mü? Burada kamayı oluşturmuş. Bu hedefi bekliyorum demiş. Gelmemiş. Devam edelim. İkili değil, üçlü dip. Buradaki üçlü dip gelmemiş. Üçgen formasyon bekliyor, gelmemiş. Aşağıda şuradaki bakın e, bearish pennant yani hmm, ayı filaması, filama yani ters ters filama öyle diyeyim, gelmemiş. Bakayım burada ne var? Head and shoulders yani omuz baş omuz gelmemiş. Ya şimdi bunu niye diyorum? Hani formasyon gördüm, ulan bu formasyon gerçekleşecek falan diye böyle hani e, ya formasyon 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 kovalıyorsunuz ya. Hani formasyonu çok seviyorsunuz ya. Arkadaşlar formasyon öyle sizin sandığınız gibi bir şey değil arkadaşlar. Yani e, güvenirliği çok yüksek. Her çizildiğinde gelecek ya da her çizildiğinde formasyon kesinlikle gelmeli. Öyle bir şey yok. Bakın buradaki formasyonlara bak, gelmemiş, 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 gelmemiş. Bakın gelmemiş. Burada bir sürü formasyon var. Yani buna Eee, ayı flamasından tutun, işte boğa flamasına, işte, eee, bayraktan tutun, işte, eee, ayı bayrağı, eee, ya ya da yükseliş bayrağı, düşüş bayrağı diye de geçer mesela. Bunlar hepsi için geçerli bu. Yani formasyon var, çalışacak, aman tanrım geri bakın gerçekleşmeyenleri görüyor musunuz şurada? Bakın burada hangi Alcatel için mesela. Ama biri gerçekleşiyor, tamam mı? Yani ondan sonra diyorsun ki, "A, işte bak flama geldi, alkış, harika, işte flama hedefi geldi." Yani, eee, afiyet olsun arkadaşlar. Ya ben bakın şu otomatik geliyor. Normalde şimdi ben Borsa İstanbul'un, eee, şeyini, eee, nasıl desem stocks bir saniye arkadaşlar. Türkiye ya çünkü açmıyorum genelde de, eee, neyse öyle yapmayacağım. Tecel <sighs> bakayım Turkcell. Turkcell. Neyse ya şimdi böyle bırakacağım da arkadaşlar Turkcell diyeyim bir daha. Turkcell. All diyeyim. Turkcell, Turkcell, Turkcell Stocks. Neden gelemedi anlamadım ama neyse şuraya tekrar bakacağım arkadaşlar. T H Y ha, bak bakın T H'yi açalım şöyle. Normalde hepsi bende dolar bazlı ekli olduğu için yani, eee, şey olarak değil. Bakın şurada gerçekleşmeyenleri görüyor musunuz? Şurada gerçekleşmeyenler. Şu mesela. Şurada ikili bir, eee, ikili tepe formasyonu oluşmuş. Bak şimdi mesela bu formasyon biraz daha aşağı inecek, onaylanacak mesela. E, o zaman siz şey mi diyeceksiniz? Türk Hava Yolları üç yüz kırk T L'den yüz elli altı T L'ye inecek. Mesela Türk Hava Yolları'nda böyle bir şey bekliyor musunuz? Ya da buradaki üçgen formasyonu neden çalışmamış? Ya da buradaki bakayım ne kama tam olarak gelmemiş. Bearish pennant. Bak bu gelmiş işte. Yani şu herhalde bakayım bir. Evet, bu buraya gelmiş. Ama hepsi çalışmıyor. Yani bak burada omuz baş omuz gördün mü? İptal. Çalışmamış. Yani şimdi ben size o yüzden diyorum. Formasyonların yüzde yüz garantisi yok. Formasyonlarla işlem yaptığınızda kendinizi çok güvende hissetmeyin. Formasyon demek gerçekleşecek demek değildir. Formasyonların başarı oranı yazı tura atmakla aynıdır. Bunlar benim nacizane tecrübelerim. Ben iki yıl boyunca bunu kullandım arkadaşlar şunu, tamam mı? Hatta görüntüyü şöyle yaptım ben. Geldim ki sadece only awaiting yapayım. Only awaiting, okay. Ondan sonra sonra stil kısmını da değiştirdim. Yani şu görüntü kirliliği olmasın dedim. Geldim. Şunu bir kaldırdım. Bunu da kaldırdım ve direkt böyle bıraktım. Hedefler. Bakın şuradaki şu bearish pennant hedefi var ya bu. Bu şuraya varması gerekiyor gerçekleşmesi için. Şu da üçlü, e, bullish flag. Bak.
Bu da ne yapmış? İşte boğa bayrağı demiş. Şurada da ikili tepe var. Yani formasyonlarla güvenip işlem yapacak olan arkadaşlar bu gerçeği bana göre göz önünde bulundursunlar. Buradan, yani orada burada formasyon aramanıza gerek yok. Geliyorsunuz buraya, açıyorsunuz teknikler kısmını, paternlere gelip tüm paternler diyorsunuz. Otomatikman sizin için buraya formasyon tarıyor. Şimdi bu iş bu kadar başarılı olsaydı ben bunu kullanmaz mıydım? Değil mi? Kolay gelsin.